Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Kobra öfkesini alacağız. Ve e, daha çok almamızın nedeni zaten ifadeler olacak. Çünkü biz erkek karakteri pek kullanmıyoruz. Kızlarla da aramız çok iyi. İşte e, bakacağız işte yani Garena böyle bir alttan alttan bize yardımcı olsa çok iyi olacak. Ve başlıyoruz. Şöyle bir beşli çevirme yapacağız. Veh! İlk de yumurta verdi. Çok iyi. Çok iyi gidiyoruz. Evet. Garena şaşırtıyorsun orada beni. Tight'tır. Mükemmel. Üstünü de verdi. Teşekkürler takımı yaptığın için. Çok lazımdı karakter parçaları, evet. Böyle devam Garena. Uhu, ikinci. Yani sana hakaret edince daha çok şey veriyorsun gibi geliyor. Seninle tartışmaya girmek istemiyorum Garena ama. Aa, üçüncüyü de verdi. Garena, tartışmaya gireceğim bundan sonra seninle. Ay. Olsun, bomba da gayet güzel. Oradaki çoğu şeyler aslında iyi ama bize yumurta lazım. İlk önce yumurtayı ver, sonra onlara bakarız. Parça lazım değil bize. Bence ben söyledikçe inada veriyor gibi geliyor. Az önce vermiştim. Yapma böyle şeyler Garena. Yeter. Son iki yumurtayı neden bu kadar çok zorluyorsun? Neden? Konuşmuyorum artık. Devam edelim. Vah, vallahi buzu istiyordum ha. İstiyordum yani. Arkadaşlarımda görmüştüm birkaçında. Çok beğenmiştim. Tekvando ile aram pek yok yani. Vermen bir işime yaramıyor. Hadi canım, vallahi verdi bir yumurta daha. Son yumurta için oynuyoruz. İkinci buzumuz. Teşekkürler. Eyvallah Garena. Bir tane verdin yeterliydi ama. Neyse. Sanırım beni biraz yanlış anlıyorsun. Yakında anlaşırız. Verdin. Eyvallah. Teşekkür ederiz. Ama yeter.
Hadi, hadi. Buz nedir ya? Üçüncü buzu verdin. Dört tane buz vermiş. Kaçırmışım bir tanesinde. Neyse şunları bir şey yapalım. Bir de böyle çevirme yapalım. Parçalar gerçekten önemsiz. Şimdi kasaya göndereceklerimizi gönderelim. Neden ayrı ayrı yaptım bilmiyorum ama neyse diğerlerini de yollayalım. Kurtulalım. Geri kalanları da bir çevirelim. Hadi. Ya bize silah önemli değil. Silah lazım değil. Lütfen artık. Bir yumurta. Bir şablon. Dördüncü yumurtanın hediyesi. Üçüncü yumurtanın. Bilmiyorum ismini. Kobra silahı A K. Çok iyi. İki de otomat fişi. Çevirmeye devam ediyoruz. Hadi bakalım. Cidden zevk alıyor sanırım böyle yaparak Garena. Çok eğleniyorsun sanırım. Bizi de biraz eğlendir, mutlu et yani. Yeter. İsyan. Elmasımız gitgide azaldığı için sonunda sanırım vermezse çantadan yapacağız. Bu da son çevirmemizi, elmas bitti. Şimdi çantayla işimizi halledeceğiz. Evet. Çevirme. on üç çevirme olarak çeviriyoruz. Hadi. Çok iyi verdi. Sonunda. Ay vermeyeceğim sandım bir an Garena. Ya vermeseydin zaten başka da çevireceğim yoktu. Hakkı ne güzel kıyafettir. Vah bayılmışım he.
Şimdi şöyle bir ifadelerimize, aldığımız şeylere bakalım. Erkek şu an kız karakterinde olduğumuz için kuşanamıyoruz. Evet. Renkleri de çok güzel. Mükemmel. Ben bayıldım açıkçası. Yani kıyafet de çok güzel. Ve arada erkek olacağım gibi geliyor da hadi bakalım. Çantası gayet güzel ama ben kendi çantamı daha çok beğeniyorum. O yüzden kuşanmayacağım onu. Kendi çantamda kalacağım. Evet. İfadelere bakmayı unuttuk. İfadeleri de bir kuşanalım. Mükemmel. Çok iyi. Ve evet, ifadelerimizden birisi bütün takımı dans ettirirken diğeri de kırmızı loş ışığıyla güzel bir ortam katıyordu. Mükemmel, bayıldım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize cici bakın, seviliyorsunuz.